Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir mobilde online maçla full normal kart oyuncularla karşınızdayım arkadaşlar. Pompacı geldi. Kve kve. Pompacı geldi arkadaşlar. Bakalım kim kim pompalayacak. Ee, Wijnaldum düşüşte gelmiş. Cross'ta oynayalım. Herkes yükselişte, bu çok iyi oldu be. Vallahi. Güzel. Ronaldo, Mbappe çok iyi yukarı bakıyorlar. Güzel arkadaşlar. bin iki yüz puan rakip, bakalım neler olacak. Rakibin takımı da bu şekilde. Maradona, Lewandowski. Yani değişik bir taktik, bilmiyorum. Maradona ile Lewandowski de yan yana oynatanı ilk defa görüyorum. Bakalım. İyi oynarsak alırız. Her zaman. İyi oynarsak, kontrollü, sakin oynarsak alırız. Bu arada arkadaşlar challenge fikri yazın yorumlara. Abi challenge yok. Ne yapacağımı şaşırdım. Böyle takım kurayım dedim. Daha önce de bir maç yapmıştık bu takımla. Ee, bulabilirsiniz kanaldan. Yani aratırsınız bulursunuz. Çıkar hemen zaten. Mükemmel bir yer. Saha, stadyum, yeşil çimler, taraftarlar. Bu nasıl mükemmel olmasın? Haydi bismillah diyelim. Rakibin vuruşuyla maça başlıyoruz. Messi, kimi? Kimpembe. Kimpembe kanattaki adamı gördü. Cross, onu alabilirdik. Şimdi Varan, sakiniz. Evet, kasmalar var. Bilmiyorum neden. Nereye attın? Bilmiyorum. Abi kasma hadi ya. Niye kasıyorsun ki? Niye kasıyor bu? Şimdi Kroos, Mbappe, Kroos. Şimdi Ronaldo da. Rodri niye geri kaçtın lan? Pozisyona girdik, Allah'ın belası ya. Ulan hücumdasın, niye geri kaçıyorsun salak? Tamam dost adamısın da yani orada kaçılır mı geri artık? Bir tane gol atamadık, bize geldi döndü ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Orada Ronaldo ile vur değil mi? Ne veriyorsun ki? Rodri, Salah. Ya kasma kasma. Amına kodumun oyunu kasma. Kasma bak, yeter artık, kasma. Bir tane video çıkaracağım yeter. Sabahtan beri güzel maç olmuyor, yayınlayamıyorum. Bir de video, bir de maç kastın hiç yayınlamayayım. Bugün video çekmeyeyim. Değil mi? Onu istiyorsun değil mi oyun? Al kafana. bir bir. Ya atla atla, ben sevinen bir adam değilim ya. Yanlışlıkla seviniyorum valla.
Şimdi Neymar. Bak kasma Allah'ın belası. Bak ben kastım deliriyorum. Ne kadar zor bir şey ya. Ne kadar zor bir şey ya. Sabretmek ne kadar zor bir şey ya. Sakin kalmak ne kadar zor bir şey abi. Bunu başarabilen insanlar var ya, seçilmiş kişiler ya. Ben sakin kalamıyorum abi. Ben sakin kalamıyorum. Kroos ne boka yararsın ki? Bak oh mis. Al Messi gider oradan artık. Değil mi? Pas ver. İyi ki verdi. Maradona atamaz zaten. Pas vermesi en iyisi oldu. Haydi bakalım Arnold şurayı tut. Ronaldinho inşallah güzel kesmez. Çok güzel kesti anasını satayım ya. Vur Kante ile Varan. Adamsın lan Kante. İşte oyunun yapay zekası bu. Hadi ya abi alamadık ya, şaka gibi. Çok iyi be. Cristiano Ronaldo gole gidiyor. Cristiano Ronaldo. Ah be, çok mu erkendi o? Bir tık bırakınca gol oluyor ya genelde, onu denedim. Şimdi Neymar o pas geçmese de olurdu be yani oyun. Bas Arnold, bas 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 bas, oraya atacağı belli. Hoppa, Arnold aldı şimdi. At bakayım bir uzun. Atma, bir daha uzun atma. Biz uzun uzun atmayalım. Bize haram. Alo, ne bu kasma ne? Ne kasıyorsun? Ne kasıyorsun? Top bize geçince mi kasıyorsun acaba? Kasıtlı mı acaba? Ha sığır. Şerefsiz oyun. Şimdi Cristiano Ronaldo. Gördüm Kante'yi. Kante. Oğlum oraya değil lan. Niye Messi'ye atayım o topu ya? Mis gibi pozisyona girdik. Kante vallahi var ya. Ya bari sen yapma be oğlum. Ya gecenin birinde video çekelim diyoruz. Allah belanızı versin lan. Bu saatte nasıl internet kötü onu da anlamıyorum. İki Türk anasını satayım. İşleş, eşleşiyoruz. Neyin altyapısı da kötü de bu internet böyle ya. Arap'la eşleşsek neyse, yabancılarla eşleşsek neyse. İkimiz de Türkiye'deki kullanıcıyız. Nasıl kötü olabilir ya? Delireceğim abi, imkansız bir şey bu ya. Şimdi Mbappe ama rakip oynayamıyor. Demek ki ondan kaynaklı. Çünkü ben az önce iki maç yaptım. Yağ gibi akıyordu valla. Şimdi Ansu Fati ya bir, bir şekilde soktu o bacağı, Allah'ın belası. Olmayacak laflar edeceğim de. Kesmekle uğraşmak istemiyorum.
Nereye? Nereye Messi? Ben oraya mı attım Messi? Ha? Allah'ın belası. Ha? Messi'den de soğudum. Yemin ediyorum soğudum ya. Gıcık olmaya başladım sala. Hadi Ronaldo hadi be. Hadi oğlum ne varsa sende var hadi ya. Golü de sen attın anasını satayım zaten. Rakibin Messi'si o da salak anasını satayım. Verdiği pasa bak. Of, cross kırdı Ronaldo'nun ayağını. Şimdi Kante'den Ronaldo'ya. Messi. Takımın bütün pas hatalarını Messi yaptı. Allah belanı versin Messi senin. Ver. Messi tekrardan. Şimdi Mbappe. Çok mu gelişine pas yapıyoruz ya? Evet. Şimdi Messi. Rakibin Messi attı. Ronaldo ne yapacak? Çok açtı lan. Harikasınız. Çok açtı ayağından. Kante attı, harikasın. Messi. Ronaldo şuraya attım ama inşallah görürsün. Şimdi Cristiano Ronaldo. Kaleci fena kurtardı. Güzel. Messi gel bakalım. Hadi beni utandır be. Şimdi Allah'ım ya Rabbim, bu Ronaldo ile Messi'nin birbirine garezi mi var anlamadım ki ya. Messi abi ya. Ya hadi ya. Hadi abi hadi. Üf. Messi ya. Kim Ronaldo kim köpek lan Messi'nin yanında. Messi abi. Messi. Al izle buyur. İzleseydin ya. Messi abi. Geri sar izle. yirmi saniye geri sar. Aç izle. Messi. Bu kadar basit ya. Allah Allah. Ronaldo kim anasını satayım. Sokayım Ronaldo'ya. Al bir uzun top. Hop. Hop. Bir de Ronaldo atsın be. Bir de Ronaldo atsın. Hızımızı aldık. Güzel. Hızımızı aldık. Acıma yok. Af yok. Maf yok. Hadi lan oradan. Biz golümüzü atar geçeriz. Mbappe kay onun ayağına. Bilerek kaymadım bu arada. Otomatik kayma. Salak otomatik kayma işte. Ha bir de kart verecek. Kendin kayıyorsun. Oyun mal mısın ya? Durduralım arkadaşlar. Messi zaten bu takımın ya Messi ya. Messi abi. Messi hakikaten başka bir şey ya. Neymar alalım. Şuraya da Werner alalım. Güzel. Bu şekilde sahaya çıkalım. Evet öyle düşünüyorum ben de. Neymar'ı ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan G F yapalım Neymar'ı. Oradan aksın gitsin o. Aksın gitsin oradan gudum. Bir de Neymar'la bir şov. Yakışır. Şimdi Werner. Oraya atacağı çok belli be.
Şimdi Neymar. Yarı sahadan gol mü geliyor? Neymar. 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 Neymar lan bu Neymar. Bu da Neymar. Bir Messi bir Neymar. Ne lan bu? Adam gibi oynayacaksınız. Adam gibi. O hileciler görsün bu videoları. Bu golleri görsün Allah'ın noobları, kolsuz köpekler. Şimdi Werner. Hoppa, Kroos. Şimdi Neymar. Neymar. Ah be. Hoca penaltı for corner. Bizden mi çıktı? Yes. Çık maçtan. Defol defol defol. Adamsın. Ne oldu pompacı? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar. Bu kadar. Başka videoda görüşünceye kadar challenge fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.